Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Araştırmalarda henüz istediği sonucu elde edemeyen Biden, Beyaz Saray'da beklentileri karşılayamadı. Trump ise Demokrat rakibiyle televizyon tartışmasına hazır olduğunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2024 yılında yapılacak başkanlık seçimleri öncesi açıklanan anket sonuçları, eski Başkan Donald Trump'ın önde olduğunu gösteriyor. 81 yaşındaki mevcut başkanı Joe Biden'ın ilerleyen yaşıyla ilgili endişeler, demokratlar arasında endişe kaynağına dönüştü. Amerika Birleşik Devletleri basını, iyileşen ekonomiye rağmen, Biden'ın anketlerde Trump'ın gerisinde kalması nedeniyle Beyaz Saray'da hayal kırıklığı yaşandığını yazdı. The Hill gazetesinin haberinde, Biden'ın görev onayının bir yılı aşkın süredir düşük oranlarda seyrettiği ve anketlerde de Trump'ı geçmeyi başaramadığı kaydedildi. Biden'e görev onayının %34'e düştüğü belirtilerek, Trump'ın, demokrat siyasetçiyi mevcut koşullarda 2 puan farkla geçtiği ifade edildi. Joe Biden'e yakın bir kaynak, anketlerle ilgili derin hayal kırıklığı nedeniyle toplantılar yaptıklarını söyledi. Demokrat Senatör Von Tester ise, anketler konusunda elbette konusunda endişeleneceksiniz, ancak anketlerin çoğunun hatalı olduğu biliniyor, şeklinde konuştu. Senatör Elizabeth Warren da Biden'ın Trump'ı yeneceğinden emin olduğunu dile getirdi. Öte yandan Cumhuriyetçilerin aday adayı Donald Trump, Biden ile ekranlarda tartışmak istediğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri basınında yer alan haberlere göre, Trump, bu konuya ilişkin, bunu sabırsızlıkla bekliyorum. 10 tartışmaya ne dersiniz, ifadelerini kullandı.